sabtı yoktu ama seni görüp güldüm her gece kafamda kurdu. Bütün alem gördü çok iyi oyuncusun yoksa ben mi kördüm? Sevdiğim kız hala yaşıyor evet ama benim sevdiğim o hal hayatına gidip ona da sonra den sevdiğin renkler. Yağ, saçma sapan konulara geriliyorsun. Önceden gülüp geçerdik şimdi deliriyorsun. Güzelim gerçekten zoruma gidiyor. Gözlerimin önünde değişiyorsun. Ben birini bulunca artık, ben geleceğim. Elini tutunca artık.